Bayraklı Belediye Başkanımız Sayın Serdar Sandal'ı alkışlıyoruz.
Şimdi kıymetli çocuklar, 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi kurulmuş. Peki bunun anlamı nedir? Evet, bu egemenliğin kayıtsız ve şartsız halka verildiği bir tarihtir. Yani ağanın, paşanın, beyin, başkanın, falancanın milleti yönettiği değil, milletin kendi iradesiyle yönetime el attığı tüm çağdaş, uygar ülkelerde yaşanan düzeni bizler de bu cumhuriyetle beraber, Türkiye Büyük Millet Meclisi ile beraber, egemenlikle beraber vatandaşımıza kazandırmış olduk. Doğru mu söylüyorum? Evet, doğruymuş. Peki bunun kıymetini bilebiliyor muyuz? Cumhuriyetimizin, meclisimizin, ulusal egemenliğimizin ne anlama geldiğini biliyor muyuz? Ve bunun çocuklara emanet edilmesinin anlamını biliyor muyuz? Düşünün, Ulu Önder Mustafa Kemal ulusal egemenlik hakkını çocuklara armağan etmiş. Çünkü geleceğimiz olan çocuklar Cumhuriyetimizin de teminatı, ülkemizin de teminatı olacak. O zaman bizlerin üzerine düşen çok büyük görevler var. Bizler burada bir şeyin sözünü hep birlikte vermeliyiz. İnancı, kimliği, siyaset ne olursa olsun. Bu ülkenin bölünmez bütünlüğü, bayrağımız ve Atatürk için geri adım atmayacağımıza söz veriyor musunuz? Evet, bayramımız kutlu olsun. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum.